Evet, burada resmini gördüğünüz, bildiğiniz gibi lahana. Beyaz lahana. Lahana, lahana mide rahatsızlığına karşı dünyada bilinen en etkili ürün. Lahana ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Ee, Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nden Profesör Doktor Çerny, Profesör Doktor Wester, Profesör Doktor Miller. Bu üç profesör uzman kendi alanında yapmış oldukları klinik araştırmasında lahananın birleşimindeki metilmetilyonun sulfonyum bromid denen çok hassas bir amino asit var. Bu amino asit midede gastrite sebep olan Helicobacter pylori isimli bakteriyi yok eden etken bir maddedir. Yıllar önce buna metilmetilyonun sulfonyum bromid olduğunu keşfetmeden önce U vitamini ülseri iyileştirdiği için veya ulkus faktör ülseri iyileştirdiği için deniyordu. Fakat U vitamini veya ulkus faktör değil, çok hassas bir amino asit olduğu anlaşılmıştır. Biz bu midedeki gastrit, ülser, reflüye karşı lahana suyu, beyaz lahana, kırmızı lahana ve on dokuz çeşit bitkiden oluşan özel bir e, ürün ürettik. Gökçek Tonik. Gökçek Tonik kişide isterse pangastrit, yani bütün mideyi kaplayan bir iltihap dahi olsa dört beş haftada, en fazla altı haftada iyileştirir. Klinik araştırmalara etkisi ispat edilen bu ürün mide rahatsızlıklarına karşı ve bağırsak rahatsızlıklarına karşı çok çok ideal. Fakat zamanla biz bir problemle karşılaştık. Nedir? Bunun birleşiminde artı Himalaya tuzu var ve tansiyon problemleri olanlar için ve böbrek yetmezliği olanlar için tuzsuz bir ürün daha ürettik. Buna da Cemre İksir, Cemre Tonik diyoruz. Cemre Tonik de aynı şekilde yüksek tansiyon ve böbrek yetmezliği problemi olan hastalar için, içerisinde tuz içermediği için mükemmel bir ürün. Biz bu ürünleri ürettik. Yıllar önce hizmete sunduk.